Esenlikler gezginler, ben Kuklacı. Bugün Arnavutköy ile e, Bebek arasında çok değerli e, süvarimiz Fuat Selim Ramazanoğlu ile birlikte değerli e, Türkiye'nin değerli ressamlarından Rıfat Edin Bey ile birlikteyiz.
Yok canım.
E, olsun gene de bizim için şey.
Amatör, amatör.
Şimdi arkadaşlar hep e, biliyorsunuz gezginler gezdiğimiz yerleri tanıtıyorduk size. Bugün farklı bir şey yapacağız. E, kardeş sayfamız çektirmeler ve motorlar içinde. Eski adıyla Orcan, yeni adıyla Cazip Gül Teknesi'ni e, size tanıtmaya çalışacağız.
Cazip Gül.
Evet Süvari Bey, söz sizde.
Rıfat Bey, öncelikle tekrar el sıkışalım, merhaba diyelim. Hem bu bir tanışma gibi oldu.
Merhaba.
Çok da memnun oldum, onur duydum ee, sizinle burada olmaktan.
Evet. Sağ ol.
Ee, amacımız e, çektirmelerle ilgili geleceğe bir miras bırakmak.
Evet.
Sizin de bu teknenin sahibi olduğunuza göre sizin de böyle bir niyetiniz ve hayaliniz var.
Evet. Evet.
Yaşayan bir tekne olsun istiyorsunuz. Ee, ne söylemek istiyorsunuz? Nasıl bir hayal kurdunuz bu tekneyi alırken yahut size emanet edilirken?
Şöyle, benim e, gençliğimde bunlardan çok vardı etrafta. E, bu Boğaz'ın son e, çektirmesi e, olarak duruyor Boğaz'da.
Evet.
Bunun bir yüzer müze olmasını hayal ediyorum.
Ne kadar?
Bir kafesi olsun, bir tişörtleri olsun, e, çektirmeler e, hakkında kitapları olsun, Boğaz yalıları hakkında kitapları olsun. E, çektirme e, sizdeki arşivi de burada bir e, bir, bir kopyası burada olur, görsel olur.
İnşallah onu da paylaşırız.
Çocuklar gelip kompütürden kancabaşlar, çektirmeler, Boğaz e, yelkenli gemileri falan, hani e, belki şirketi hayriyeler de olabilir falan, e, hayriye tekneleri de olabilir, e, gemileri de olabilir ama yani Boğaz kültürümüzün bir Hong Kong'da nasıl Çin eski teknesi duruyorsa bu da Boğaz'da dursun. İcabında e, insanları da bir gezdirsin ama hep onlar da güzel, bir şey demiyorum. Demir teknelerimiz var, gezdiriyorlar falan, bravo. Fakat e, tarihimize de sahip çıkarsak Boğazımızın tadı bir daha farklı olur.
Daha farklı olacak.
Sizin olta müze, olta koleksiyonunuzun koleksiyonu, benim e, belki re, tekne resimlerimin e, sergisi falan.
Takımları gibi. Resimleriniz olabilir.
E, öyle ufak davetler.
E, İstanbul Kültür, evet.
E, şiir mesela Orhan şey Boğaz'la alakalı şiir, e, müzik, Boğaz e, şarkıları falan, onların böyle arşivi insanların Greenwich'te bilmem ne gemisini İngiltere'de e, ziyaret eder gibi.
Şiir geceleri yapılabilir.
Bunlar da gelenler aa eski bir, çünkü bütün turistler bunun resmini çekiyor. Bizim grup ise ne bu eski şey, zabıtaya haber verelim bunu kaldırsın diyorlar. Yani anlatabiliyor muyum?
Yazık.
Yani bu, bu mentalitenin değişip bunun bir değer olduğunu biliyoruz.
Evet, evet, evet. Ama yaşatmak için yeteri kadar heves ve şeyimiz yok.
Ama
Yani çok kısıtlı insanlar var.
var. Heve, hevesimiz de var da.
Ama bir, iki, üç, beş kişi yani.
Evet, anladım da bu kültürün e, bu kültüre sahip çıkıp bunu e, turistlerle ve bizim öğrenci, ilkokul öğrencileri, bilmem ne öğrencileriyle de üniversite öğrencileriyle e, paylaşmamız lazım.
Bunu yaymak gerek.
Bu kültür meselesi. Bir e, Paris'te bir sefir bir e, bir birini gezdirmiş de Eyfel'i göstermişler. Böyle bakmış bakmış kadın falan. Sonra iki üç ay sonra tekrar gelip Eyfel'e bakınca aa bunu daha bitiremediler mi demiş. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Bizim tekne de aa bu eski çöpe atalım ya. Değil böyle.
Evet, evet, evet,
Eyfel o. Bu da eski tekne. Bunun ikisinde değeri var. Hani bunu bazen de biraz açıklayarak söylemek lazım.
evet. Konu... Tabii, tabii, tabii.
Herkes de öğrenir ve ben de bilmediğim konuda ben de bu tür gaflar yaparım. <laughs> Ama Eyfel'in bitmiş olduğunu biliyordum. <laughs>
Evet.
Şöyle bir de tekneyi e, gösterelim. E, gezginler, bu gördüğünüz tekne bir e, yani yapım yeri hakkında bir fikrimiz yok.
Var. O da var.
Yaklaşık var mı? Bilgi var mı?
yetmiş seksen sene evvel bilmem nerede yapılmış. Onu da biliyoruz.
Evet.
Yalova'da mı yapılmış? Bir yerde yapılmış. Yani e, var.
Bizim grubumuzda onun tarihini şey yaparız, çıkartırız. Evet.
Renk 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 e, seçimlerinde biraz belki yanlışlık yaptık.
Tekneyi şöyle biraz gösteriyorum size. E, teknenin Boğaz'da e, gezi yaptığı zamanki ismi Orcan. Şu an e, Rıfat Bey tarafından e, ismi değiştirildi.
Evet.
Yeni ismi Cazip Gül.
Cazip Gül yapıldı. O da Red Kit'teki Mississippi seferinde <laughs> iki tane gemi vardı.
<laughs>
İyi adamın is- <laughs> teknesinin ismi Cazip Gül diye biliyoruz.
Ya, <laughs> çok iyi.
Ama kontrol ettik, doğru mu çıktı yanlış mı bilmiyoruz ama oradan
Muhtemelen yakın zamanda e, tabii bu müthiş bir ekonomik güç gerektiriyor. E, tekne bir overall'e, revizyona girmesi düşünülüyor ama dediğim gibi yani bugünün şartlarında da evet bir sergi
girecek. Ama şu anda bile bir sergi yapılacak. Balinanın Göbeği diye bir sergi.
Bunu da buradan duyurmuş olalım.
yapılacakmış. Evet.
Evet, enteresan bu.
Evet, evet.
Bir ses e,
O, o konu hakkında da
Ses şeyi.
ile ilgili bir sergi. Onda bilgi verirsiniz.
Aşağıya aşağıya girince dört odamız var. Böyle kaburga halinde. Balinanın Göbeği diye bir öğretim görevlimiz Sevgi Hanım diye biri. Böyle boing boing sesler çıkacak herhalde. <laughs> Balinanın göbeğinde gezinecek insan.
valla bunlar güzel şeyler.
Tabii.
Ee,
Yaşaması için gerekli olan şeyler bunlar.
Evet, evet.
Evet. Evet.
yaşaması için, tarihin yaşaması için gerekli. Ben şöyle bir tekneyi e, baştan sona bir gezdirip gene size
Tamam. Ben bir iki yüz yirmiyi bir kontrol edip geliyorum.
Buyurun.
peki.
Şöyle bir gösteriyorum tekneyi. Geniş açıyla da göstereceğim e, gezginler. Dediğim gibi Bebek'le Arnavutköy arasındayız. Akıntı burnundan Bebek'e doğru. E, gerçekten çok eski bir tekne.
Evet, ben gireyim. Ee, bu baş taraftaki e, baş bodoslamasının kavisi, işte e, demirin e, e, loçası vesaire, babasının orijinal hali, bir kısmı yanmış görüyorsunuz.
Gel.
E, e, heba olmuş ama e, görünüm itibariyle aslında teknenin kabuk itibariyle çok güzel bir forması olduğunu e, ben de artık yavaş yavaş e, bu grubun içinde bu kadar fotoğraf, bu kadar anlatıdan sonra e, idrak edebilir hale geldim, ayırt edebilir hale geldim. E, tabii üst yapısını bir kenara bırakırsak teknenin kendi içindeki formu e, çok güzel. Ben alt katlarını da e, bodrum demeyelim de işte güverte altını da, ambar tarafını da e, gezdim.
Ambarına. Ambarı.
Teknenin içinde bir damla su yok. E, teknenin bodoslaması e, geliyor. Tam yatay halde değil, kıç tarafa doğru e, alt omurga meyilli halde. Dolayısıyla makinenin çıktığı yere de birçok ağırlık konmuş. Tekne baş tarafı biraz kalkık, kıç tarafı biraz suya gömük halde. Kıç tarafta yani çok az böyle suyun sesini hissedebilecek kadar bir su var. Onun dışında tekne su yapmıyor. Ee, iç omurgaları, kaburgaları gayet sağlam vaziyette. Fakat e, dışını <clears throat> birçok yerini saç e, kaplamışlar. İnce saç kaplamışlar. Bir karaya çıkmaya ihtiyacı var. E, fakat e, Rıfat Bey bir imkan yaratır da bunu eğer karaya çıkartıp altını temizletip yeni bir e, fonksiyonla, yeni bir düzenlemeyle hayata kazandırırsa e, harikulade bir şey olur. İnşallah bu yolu da açık olur diyelim.
Evet, evet.
Evet.
Bu tip teknelerin korunması gerektiğini <clears throat> ısrarla söylüyoruz. Ee, bir tekne daha var arkadaşlar. O da Kuruçeşme'de Adalılar isminde. Tonaj olarak, tonalite olarak bu tekneden ufak. Hemen hemen Şevval'le Nimet-i Hüda arasında bir boyuta sahip. Ee, o teknenin sahibine de ulaşabilirsek o tekneyle ilgili de bir röportaj yapacağız. Onu da sizlerle paylaşacağız.
Evet, Rıfat Bey'e bu arada şeyi söyledik. E, Marmara Adası'nda iki tane güzel vaziyette ve çok iyi durumda olan çektirmenin varlığından bahsettik. Çok e, böyle bir şeyden haberi yokmuş. Çok hoşuna gitti onun.
Ha, bu arada Marmara Adası Gündoğdu Köyü'ndeki dostlara da hepsine çok selam. Ee, ve şey e, bizim çok değerli dostumuz İstanbul Boğazı'ndan selam yolluyoruz.
Boğaz'dan selam yolluyoruz.
Ee, çok değerli dostumuz e, Onur Kılıç Kaptan. Kaptan selamlar sana. Şevval ve Nimeti Hüda'ya iyi bakıyorsun.
Evet.
Biz e, Şevval'le, daha doğrusu ben e, o konuda bayağı şanslıyım. Şevval'le bayağı uzun seyirler <coughs> yapma şansına sahip oldum.
Şimdiye kadar gördüğüm tekneler içindeki en oturaklı teknelerden biridir. Karadeniz sahillerinde Borda'dan dalga aldığım halde hiç bana mısın demedi. Ne diyelim, e, neta sintine neta batarya dedikten sonra tabii bu askeri tenis e, terim e, Şevval'in e, provası neta olsun diyelim.
Bugünlük bu kadar mı diyelim?
Bütün teknelerin. Allah denizdekilere selamet versin.
İnşallah bu teknede inşallah tekrar e, karaya çıkıp gençleşir, e, renklerine kavuşur, dinamiğine kavuşur e, ve Boğaz'ın simgeleri halinden birine e, dönüşür diye e, böyle de bir hayalimiz olsun.
Evet Süvari Bey, en son ne diyeceksiniz gezginlere?
Valla Gezginler e, grubu gittikçe e, gelişiyor, e, paylaşımları çoğalıyor. Ben de ilgiyle izliyorum. Arada sırada katkı da sağlamaya çalışıyorum ama iyi yolda. E, hepsine selam olsun.
Arkadaşlar, gezginler, e, Facebook'taki Gezginler e, grubumuza e, itibar etmeye başladınız. Çok teşekkür ederiz. Fakat bunu destekleyecek olan YouTube kanalımıza da üye olursanız, çünkü YouTube'da e, paylaşımların daha çok kişiye ulaşıp işte ne bileyim değerlerimizi tanıtmamız için e, en az bin abone ve dört bin saati geçmemiz gerekiyor. Böyle de bir zorunluluk var. E, o konuda da desteklerinizi bekliyoruz. Ben şöyle Arnavutköy Akıntıburnu'na doğru biraz da size etrafı göstereyim. Ee, şöyle orta büyüklükte bir konteyner gemisi e, Marmara'dan Karadeniz'e doğru seyir halinde. Hyundai, Evergreen gibi çeşitli firmaların konteynerlerini yüklemiş. Bu Lider Halil isimli bir Türk konteyner kosteri. Bandırasını bilmiyorum ama e, bu türdeki gemilerin e, denizcilik hayatımıza katılıp çoğalması bize e, onur veriyor. Bu arada İstanbul Boğazı'nın şu anki durumu rüzgarlardan dolayı aşırı derecede kirlilik var. Umarım deniz çöpçüleri çalışmaya başlar. Evet dostlar, şöyle bir etrafı da gösterdikten sonra size bir sonraki yayında buluşana kadar e, hoşça kalın, dostça kalın diyeceğim. İstanbul'un güzel bir gününden bir sonraki yayında buluşalım diyorum. Gezginler, bir sonraki yayında buluşana kadar hoşça kalın, dostça kalın.